Bu arada Murat Boz'la Emel Sayın'ı gördün mü? Ne kadar güzel görünüyorlardı.
Çok. Bu, bir de sen okudun mu?
Beraber sahne aldılar.
Yonca Evcimik mesaj atmış.
Ne demiş görmedim.
Yapay zeka değil, taş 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 benim diyor.
Ya.
Teknedeyim, bir çekiyor bir çekmiyor. O yüzden açamadım telefonu diyor.
Ay ne güzel teknede.
Evet.
Selam olsun. Öpüyoruz sizi, çok seviyoruz.
Donmuyor musun Yonca teknede ya?
Yani artık belki tekne biraz büyükse içeride oturuyordur belki, bilemedim.
He.
Biz küçük düşünüyoruz ya.
Böyle böyle ısınıyorlardır. Evet.
<laughs> Murat Boz ve Emel Sayın beraber sahne aldılar. Yeni bir birliktelik, efsane. Nasıl bir araya geldiler? Kimin fikriydi?
Hangi şarkıyı okudular ortak, onu dinleyelim.
Açalım sesini. İlerleyen dakikalarda Şener Şen'le ilgili bölümü de vereceğiz size.
Emel Sayın eşi benzeri olmayan kadınlardan. Saç rengi, o kibarlığı, o zarifliği, hanımefendiliği, muhabirlerle diyaloğu, Murat Boz'la ne kadar tatlı olmuşlar.
Evet.
Yani e, muazzam bir gece olduğuna eminim. Seyircileriyle de zaten konuşurken böyle yine kibarcık, yine ve onu e, böyle acaba hani yapmacık mı, normalde böyle değil mi diyenler vardı mesela.
Çok narin, kuğu gibi.
Tanışınca herkes diyor ki gerçekten bu kadar kibar, zarif bir kadın.
Ne güzel. Yani Emel Sayın'ı sahnelerde görmeye zaten asla doyamayız. Tekrar böyle bir projeyle de, yani proje çok akıllıca yapılmış bir hamle. Daim olsun her hafta, yani ne kadar kendi gönlünden ne kadar istiyorsa o kadar çıksın sahneye. Çok güzel bir birliktelik olmuş bence.
Evet, Vahit Bey'e de helal olsun diyelim. Mekanın sahibine güzel e, bir ikili bulmuş.
Çok. E, gidenler için ne büyük şans. Emel Sayın'ı dinliyorsun, düşün. Murat Boz'u dinliyorsun. İki ismin bir arada olma ihtimali hani çok zor.
Yok. <laughs>
<laughs> Yani güzel bir birliktelik olmuş, daim olsun. Zaten çok seviliyorlar. Muazzez Ersoy'u gördün mü? Nijeryalı.
Ay evet, o ne?
Bak inanamadım. Kaçıranlar için bu şarkıyı bir daha alabilir miyiz?
Alalım.
Bizden iyi Türkçe şarkı söylüyor. Fenomenmiş kendi ülkesinde. Muazzez Ersoy hayranmış. O yüzden ülkemize gelip e, Muazzez Ersoy'la bir araya gelip şarkı söylemiş.
Muazzez Ersoy'un hala aynı olması. Güzel yaş alıyor.
Asla yaşlanmıyor.
Evet.
Kendi söylediğini de verelim. Çünkü bence herkese ders olması gerekiyor. Ben fiziken yaşlanmayacağım diyor.
Vallahi bravo.
Vallahi yıllara meydan okuyor zaten. Bir tane kırışığı yok. Çok güzel bir kadın. Sırrını açıklamış. Kağıt kalemi hazırlayın, yazalım. Hepimiz not alalım. Ne demiş bakalım. Sağlıklı besleniyorum diyor. Uykuma özen gösteriyorum diyor. Ne derse desin çok iyi yapıyor. Vallahi hiç.
Bizim bu L E D'den mi acaba e, Yaşar? Senin yüzünden mi? L E D'e bir şey mi yapıyorsun? Herkes çok güzel gözüküyor. <laughs> Hepsini Yaşar mı çekiyor bizim yönetmen? Çünkü yani bize şey demişler, herkesle ilgili olumlu yorum yapıyorsunuz da yani görünenlerin hepsi güzel görünüyor şu an.
E çok güzel görünüyor. Çok güzel. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Yakın, yakın gözlüğümü getirin.
<laughs>
Ha, eski Ece geri gelsin. Yani evet, güzel bakıyor kendine şimdi, ne diyelim.
Burada güzellikle ilgili eleştirilecek gerçekten bir şey yok ama. Yani hani ne söylesek yanlış olur.
Sadece yeni bir şey üretiyor mu? Üretmiyor. Muazzez Ersoy arabesk e, albüm, e, ay pardon, nostalji albümü yapmıştı biliyorsunuz.
Yok, evet. Nostalji.
O sıralar ben Klip doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin, iki bin biri su-, e, sunarken en çok satış yapan Muazzez Ersoy'du. Bu bir gerçek.
Evet. Öyle.
Nostalji kraliçesiydi. Sonradan yeni bir şarkı, yeni bir üretim olmadı. O zaman da zaten yeni bir şarkı üretmemişti.
Nostalji şarkılarını söylüyordu.
<laughs> Nostaljiydi. Yani yeni bir şarkısı e, çıkmıyor, patlamıyor. Ama güzellik derseniz hani bunda eleştirecek hiçbir şey yok. Gerçekten kadın kendine güzel bakıyor. Yaş, yaş güzel alıyor.
E, çok güzel oluyor.
Evet.
Ben Muazzez Ersoy'un çocuğu var mı diye baktım. Mesela hiç duyduğumuz bir şey, oğlu varmış. Kocaman. Torunu varmış.
İşte bazıları zamanında o kadar güzel saklıyor ki büyüyünce de anlamıyorsun zaten bu kimin oğlu.
<laughs> Ki ismini söylemeyeceğim bilerek, çünkü mahremiyeti nedeniyle kendi paylaşmıyor.
<laughs> Yani kendi istemiyordur.
Belli ki zar zor buldum. Bayağı kocaman oğlu var. İnanamadım.
Evet.
Hiç duyduğumuz isteyince oluyor ya bazı şeyler.
Sadece işte gerçekten eskisi gibi üretmiyor muyuz? Ee, yani eski şarkılar hep eski eskiye gidiyoruz ama e, şu an bile mesela Mustafa Keser bize geldiğinde söyledi, coverlanıyor şarkılar.
Evet.
Güzel de olmuyor diyor. Niye diyor, e, zamanında Neşet Ertaş o şarkıyı güzel okumamış mı, şimdi tekrar okunuyor tarzı söylüyor ki sen de aslında çok güzel söyledin.
Evet.
Yeni nesile e, de ulaşılabiliyor.
Ama kabul etmedi.
Sonra fırçayı yedik.
<laughs> Kabul etmedi, böyle sustum.
<laughs> Kabul etmedi ama aynı fikirdeyim.
<laughs>
Mesela Muazzez Ersoy'da yeni bir şarkı, e, yeni böyle ya en mesela sürekli kendini yenileyen isim kim dersen Ebru Gündeş derim.
Yok. Öyle. Vallahi öyle.
Ebru Gündeş sürekli bir şey üretiyor, bir şey çıkarıyor. Tamam, eski şarkılarını yine söyledi. Bak yine yeni şarkılar da yolda bekliyor.
Ve onun albüm çıkacaktı. No, yani yani bir şarkı çıktı.
Bu demir attım eski şarkıları. Ev, evliliğini bitirdi. O eski şarkıları canı istedi, nasıl bir ruh halinde eski şarkıları çıkardı. Yeni şarkılar da bekliyor. Onlar da var. Hani üreten bir kadın mesela.
Her salı, şimdi arkadaşlarım söyledi, her salı eski şarkılardan bir tanesini coverlayıp söylüyormuş.
Yalnızım geldi galiba en son. Bugün onu dinledim ben.
Dinleyelim bir tanesini. Ben bayılıyorum ya şarkılarına.
Diğer bak kendini yenileyen isim kim? Ebru Yaşar.
Ebru Yaşar, her yerde Ebru Yaşar.
Her yerde.
O nasıl bir enerji onu bilmiyorum.
Yani Muazzez Ersoy'un da o biraz yakalaması lazım o işleri.
Yoktu uzunca bir süredir Muazzez Ersoy. Görmüyorduk. Şimdi tekrar bence ortaya çıkmasıyla şarkılarını da yeniler diye düşünüyorum. Ebru Gündeş'in şarkısını dinleyeceğiz mi? Hadi dinleyelim, birazdan dinleriz. Ee,
Bu arada yeni son dakika haber, ChatGPT sağlık, hukuk ve finans konularında artık tavsiye vermeyecekmiş. Bence de vermesin.
çok mantıklı.
Çok yanlış şeyler söylüyor. <laughs>
<laughs> Bir de yani Ne işin kötü tarafı biliyor musun? Bizim hiç kimseden akıl alacak bir çevremiz kalmadı mı ya?
Yok. Şey yok.
Yani her şeyi ona mı soracağız?
Chatimiz var sadece.
Böyle bir hani biraz dönüp kendimize sormamız lazım.
Ay bir de söylüyoruz, yanlış bilgiler veriyor, gı- gıcık ediyor insanı.
Evet. Neyse söylemiyorum şu an ne dediğini.
Evet, evet.
Sustum. Yalan şarkısını söylemiş Ebru Gündeş en son.
Ay yalan mı?
Hadi dinleyelim.
Ben onu yalnızım diye. Ay çok güzel.
Bak hemen e, olayın moduna girdik.
Ay.
Acayip bir ses ya.
Hemen bir kahve içesim geldi.
Çok acayip. Hemen bak nasıldık böyle böyle.
Şarkının adı yalan mıymış?
Yalan dedi Olcay.
E ben doğrudur çünkü ben hep bak yalnızımı duyduğum için yalnızım aklımda kalmış.
Yalnız olmayacağın günlerin gelmesi şerefine diyorum Ececiğim.
Amin. E, bütün şarkıları şey yapıyormuş.
Amin. Kim?
Ne yapıyormuş biliyor musun? Her seneye göre post ediyormuş.
O ne demek ya?
Her seneye göre post atıyormuş. Sene sene yapıyormuş.
Her senenin bir şarkısını yapıyormuş.
Evet. Çok enteresan değil mi?
Tamam. Çok mantıklı, akıllıca bir hareket.
Aa. Ya işte böyle yakalıyor Ebru Gündeş.
Evet.
Her kuşağı da yakalıyor. O yüzden helal. Bak başarılı yani.
Çok tartışmasız. Bu ara konserleri biraz az. Tekrar nerede var?
Var. Şey solda şimdi sayfasına bakınca onu gördüm bak.
Görmedim. Aa, görmedim.
Evet.
Nerede var?
Nerede biliyor musun? Hani Feraye Hanım'ın dediği var ya, asıl orada konser vermek havalı.
Ha, tamam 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 anladım.
W ile Arena. Orada on yedi, on sekiz, bak yirmi üç, yirmi dört Aralık biletleri tükenmiş. yirmi beş Aralık biletleriyle sınırlı sayıda ve on yedi, on sekiz, on dokuz Nisan iki bin yirmi altı biletleri de şimdi de satışta.
Maşallah. Daha Kasım'dayız.
Maşallah maşallah.
altı ay sonrasının biletleri mi satışta?
Evet, al hadi.
İnanılmaz. Ko- bir dakika siz yayına devam edin. Ben şu an Ebru Gündeş'e gideceğim. Yok, efsane bir kadın. Efsane bir ses.
İnanılmaz. Evet.
Gerçekten. Yani e, o söylesin dinlenir. Ne söylerse söylesin.
Norm, Norm Ender de durdu. O, o da Norm Ender de çıktı böyle o şarkıyla.
Hı.
Ondan sonra ne dedi? Benden işte kıyaslayabilecek kimseyi bulamıyorum dedi Norm. Seni ne kadar sevdim biliyorsun. Yeni bir şarkın hala çıkmadı, bekliyoruz.
Bugün mantıklı.
Vallahi. Bugün e, çağrıda bulunma, çağrı servisimiz başladı.
Günümüz. <laughs> Bence hak edene hak ettiğini söyleme günümüz olsun bugün.
<laughs> Olmasın ya.
Olsun olsun.
Olmuyor öyle. <laughs>
Hak edene hak ettiği cümleleri söyleyeceğiz tabii ki.
Evet, Norm Ender. Ben yeni şarkını bekliyorum.
Sen sen şeye girecektin, ne oldu? Ee, albüm yapacak, ama albüm demişim.
Ya sus ya.
Ne oldu söylesene.
E, Bertin'in be- belinde bir rahatsızlık vardı veya sesimi dinlememek için.
He? Nazar değdi, söylemeyeyim bir daha ben.
Evet. Melih de hazır gö- görgün. İşte, stüdyoya gireceğiz. O güzel sesimi söyleyeceğim sevgili seyircilerimiz.
Şimdi bunu duymayanlar için söyleyelim.
Ayarlarınızla oynamayın.
O, hayır söyleyeceğim ya.
Söyleme ya, boş ver. Üf.
on dört Bahar bundan sonra Ece Erken'den dinlenecek.
Evet.
Melih de.
Çünkü Melih onay verdi. Çünkü tek söylemeyen ben kaldım.
Hı. <laughs>
Maşallah herkes önüne gelen söylüyor vallahi bu ara.
Ama şarkı çok güzel, o yüzden söyle.
Şarkı çok güzel kesinlikle.
Söyle. Burada öyle açarız. Ee, sen söyledikten sonra açarız. Melih de belki gelir, düetinizi veririz.
Aha.
Değişik olur, çok güzel olur.
Aa, çok güzel olur.
Bak anında yaptım.
Evet, süper olur.
Şu an planlama yaptım. Ee, yapımcımız Sayın Feraye <laughs> Tanyol'a bakmadan ama neyse hadi ben e, susuyorum ve bir magazin turuna çıkıyoruz.